Melanie Perkins, Avustralya'da üniversite öğrencisiydi. Tasarım yapmak zordu, karmaşıktı. O ise bunu herkes için kolaylaştırmak istedi. Sadece hayal kurmadı. Bir çözüm hayal etti. İlk projesi Fusion Books'tu. Başarılı oldu ama daha büyük hayali vardı. Canva. 1000'in üzerinde yatırımcıdan ret aldı. Ama durmadı. Vazgeçmedi. Silikon Vadisi'ne gitti. Tek kadın, tek vizyon, tasarımı demokratikleştirmek. Kodlama bilmiyordu ama insanları bir araya getirdi. Canva'nın temelleri atıldı. 2013'te Canva hayata geçti. Artık herkes dakikalar içinde tasarım yapabiliyordu. Öğrenciler, öğretmenler, girişimciler. Canva dünyayı değiştirdi. Bugün Canva 190 ülkede milyonlarca kullanıcıya sahip. Melanie Perkins ise dünyanın en genç kadın milyarderlerinden biri. Hayal etti. Pes etmedi. Gerçek yaptı.